No sé qué tú ves en mí, mi amor. Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quién soy.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni aldığım botumla artık baş başayız. Hemen yağmur arası balığa çıkmak nasip oldu. Şöyle arkada Mehmet kardeşim, Ünsal abi, birçok hobidaşımız var. Bizim bu aylarda, bu dönemlerde yağmurdan sonra en verimli olan tral avlarımız var. Tral avlarımızı on beş yirmi metrede L R F takımlarıyla yapıyoruz. on beş yirmi gram jiglerle. Böyle yan uzağa atıp orada kısa kısa aksiyonlarla çalışma yapıyoruz. Bakalım başladık avımıza. Daha gün yeni doğdu. İnşallah şöyle dört beş parça güzel balık alırız. Aşağıda da yazıyor. Şu an zaten on yedi metredeyim. Belki canlıya deneriz. Tabii yanımda sübye de var, ölü kalamar da var. Videolarımdan biliyorsunuz zaten. Onlarla da güzel av yapıyoruz. Belki bir ölü sübye ya da kalamar, bir tane de şöyle torpido, tral falan tutarsak onu indiririz. Güzel bir av başlangıcı olur. Haydi bakalım, ava başladım. Nasibimiz bol olsun. Günümüz güzel olsun. Bana rast gelsin, size de iyi seyirler. Aldım. Evet, günün ilk balığı. Yemlik yakalıyoruz. Aa bak. Bunları severim bak.
G T olmuş mu hocam?
G T. Akdeniz G T'si olmuş bacanak. Bu ne oğlum? Hop hop.
Buramda. Bak bu nasıl geldi lan?
O ne oğlum? Ben ona takacak iğne yok. Asam billah.
Aşağısı iptal.
Evet şöyle çok güzel. Bir tral daha. Hop. Hop. Dur lan bir.
Vallahi dayanamadım. Tralın bir tanesini indireceğim canlı. Çok güzel bir kuzu meram var. Şunu şöyle alayım. Vallahi aşağıda da yazdı aslında balık. Şimdi küçük boy diyeceğim ama arkadaşlar göstereceğim. Dur lan bir. En küçük boyu bu. Şuna bakın. Takımımızı açmamışız. Hemen açalım. Hemen indireceğim. Gel bakalım gel aslanım. Takılmasını biliyorsunuz arkadaşlar. Bir üst damaktan bir de hadi oğlum. Şöyle üstten bir yerden yelesini oradan geçirdik. Hazır. İndiriyoruz. Hadi bakalım. Aşağıda da bu kadar hareketli ol. Bu arada takımımdan da bahsedeyim. Hercules Spale iki yüz S efsane. Mükemmel bir kamış. Suat abiye selam olsun. Ve Stella on dört bin. Takımımız iniyor. İnşallah güzel balık nasip olsun. Ya botun daha ilk balığı yok. Hadi bakalım ilk balığını tutalım. Şöyle bir tane dev gelmesi yok mu ilk balığı? İnşallah. Şu takımla da dövüşmesi efsane olacak. Bugün yine efsane dilimize dolandı. <laughs> Haydi bakalım rast gelsin. Aldı. Aldım arkadaşlar. Aldım be. Ne oldu lan? Bu çok büyük. Oo! Bayağı büyük arkadaşlar. Ah gitti. Gitti. Uh! Koptu.
Vay be. Bakalım ne olmuş. Yani koptu. Vay be, sürtmüş bir yere. Gitti. Sağlık olsun. Şimdi hemen indireceğiz. Haydi rast gelsin. Arkadaşlar yapıştırdım. Çok şükür eski taktik yine iş yaptı. Aldık balığı. Kamış saltika, makine saltika. Yem bu sefer içine yine aynı bizim aparatı soktuğumuz sübye. Bu kez sübye kullandım. Ölü sübye. Bakalım bir balık geliyor. Ne geliyor bilmiyorum ama. İnşallah nasip olur. Şöyle kamerayı biraz daha açısını doğrultuyorum. Valla lahoz gibi geliyor ama derinliğimiz seksen beş metre. Zemin de çok güzel. Hiçbir aksiyon yok. Öyle geliyor. Ama ağırlaştı. Evet, hafifleşti, ağırlaştı. Bir şeyler oluyor. Makinem I C üç yüz Saltiga arkadaşlar. Kamışım da Saltiga B beş. Rahat bir takım oldu. Güzel bir takım oldu. Kullanıyordum zaten makinem ama makinem küçük bir arıza nedeniyle servise gitmişti. Geldi. Gelir gelmez de ilk balığını yapıştırdı bakalım.
Hayda. Küçük bir orfoz geldi arkadaşlar. İade edeceğiz. Hoppa. Paşamı iade edeceğiz. Bakın şöyle. Çok güzel ambarlamış. Tabii bunu ne yapıyoruz? Avlanması yasak bir tür. Doğaya geri bırakacağız. Hemen bir çıkartayım. Ağzından o kadar çok balık çıktı ki. Bırakıyoruz. Haydi bakalım oğlum. Lahoz ol da gel. Hop. Yürü. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi git. Hop. Evet, gitti. Kızmayın ya. Yasak o. Sus. Evet. Saldık balığımızı. İnşallah daha güzel balıklara yuva yapar. Biliyorsunuz orfoz e, deniz altında tüm balıkların yuvasını oluşturan tek balık. Hem gelecek nesil için hem de popülasyonun gelişmesi için geri bıraktık. Haydi bakalım, ava devam ediyoruz. Rast gelsin. Arkadaşlar bakın. seksen beşten aldık, doksan beşe bıraktık balığı. Ne güzel de indi aşağıya. İnşallah sağlıklı büyür. Oh, gerçekten güzel sevinç, güzel gurur. Denizlerimiz bizim, korumak lazım. Haydi bakalım, iniyor şimdi takım arkada. Rast gelsin. Aldım. Aldım arkadaşlar. Aldım. Ah, koptu. Çıktı mı? Ne oluyor ya? Gitti. Vay be. Koptu arkadaşlar. Vallahi koptu.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Sağlık olsun, hava devam.
I got no I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't.
D J I start recording. D J I start recording. D J I start recording. Aldım arkadaşlar. Çok büyük. Ah. Güzel bir balık aldım arkadaşlar. İşte bu be. Çok şükür be. Aldık sonunda. Yine aynı taktik. Ama devam. İşte bu be. Makinem Tranx dört yüz. Uh. Kamışım Saltiga B beş arkadaşlar. Yem kalamar. Yine benim taktik. Çok şükür bindirdik. Güzel balık arkadaşlar. Gerçekten güzel balık.
Aşağıda çok güzel balıklar yazıyor. yüz on beş metreden bindirdim. Ama bu dişli balık. Yani bir ne olursa olsun yedi sekiz kilodan fazla. Oh, sabahtan beri uğraşıyorum, saat kaç oldu? Öğlen oldu ya. Bir de o kadar çok soğuk ki Antalya bugünlerde. Fena çok soğuk arkadaşlar. O değil de bu balık kalkmıyor ya. Allah Allah. İyi kilo var balıkta. İyi kilo var. Bakalım botun içine ilk defa balık alacağız galiba. Botun ilk balığı olabilir. Allah'ım inşallah nasip etsin. Yordun beni be aslan parçası. Biraz sert poyraz vardı sabah. Dindi. Akıntı da tam benim istediğim gibi oldu. Güzel bir mera seçimiyle aldık çok şükür. Arkadaşlar son elli metre kaldı. Şöyle biraz daha düzelteyim mi? İpin renginden biliyorum. Son elli metre kaldı. Vay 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 vay. Yanda takılmış olabilir arkadaşlar. Çünkü çok ağır. Yani kafa şimdiye dönerdi. Büyük ihtimal yan takıldıysa dönerek geliyor. Bu da benim çekiş gücümü zorluyor. Oh. Çekmesi bir hayli zor oluyor. Bunları defalarca yaşadık. Şimdi de yaşayabiliriz. Ama ne olursa olsun dediğim gibi altı yedi kiloluk bir balık.
Haydi nasip et Allah'ım. Biraz önce de çok aman, çok güzel balıklar yazdı. Balığı çekerken dipte gördüm. Allah bu açılıyor büyük ihtimal geride. Böyle açılıyor. Artık son yirmi metre arkadaşlar. Ve hala gelmedi balık. Gel artık oğlum. Aşağıda beyazlık parladı arkadaşlar. Biri de galiba ileri ileri patlamaya gidiyor. Evet. Ulan özledim be. Parlayın bakayım şöyle. Neysin? Kuzu. Lan sen beni niye yordun bu kadar? Allah Allah. Erkeğe bak sen. Yani çok büyük de değil arkadaşlar, dediğim gibi. Her yerden yakalanmış. Gel bakalım paşası gel. Allah Allah. Lan sen bayağı iyisin lan. <laughs> Arkadaşlar şöyle terazi olmuş, anladınız mı? Durun şimdi balığı kaldıracağım. <clears throat> Çok iyi terazi olmuşsun ya. Ay, çıkartayım şunları da. Üç iğne birden girmiş. Güzel. Ay.
Gel bakalım gel. Gel paşası gel. Evet, günün ilk nasibi alındı. Oh be zümrüt gözlüm. Seni sarışın gözlüm benim. Çok şükür. Haydi bakalım, ilk balık geldi. Ava devam. Aldım arkadaşlar, yine aldım. Çok şükür yine aynı taktik. yüz otuz beş metrede bindi arkadaşlar. Ah. Yine aynı taktik, yine aynı takım. Haydi bakalım. Oh. Nasıl kalam alıyor. Uh. Tamam. Yordun beni be. Vay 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 vay. Nasıl kalam alıyor erkeğe bak sen. Çok şükür be. Bu merayı beğendim. İlk defa bu merada avlanıyorum. Zemin çok güzel. Bu da iki üç kiloluk grida ya da aynı boy kuzu olabilir arkadaşlar. Hala mücadele ediyor ama. Gel oğlum. O nasıl kafa atış lan? Oğlum. Manyadın mı sen? Makineyi bozarız.
Lan makineyi çevirirken kafam atılır. Deli. Allah Allah. Bayağı da erkek ha. Vallahi. Lan delirdin mi sen? Delirdi delirdi. Oğlum dur. Tamam lan. Ne geliyor acaba ya? Vallahi billahi. Ne bu ya? Grida. Grida kuzu. Of. Aşkın mı olayım senin ya? Aşkın olayım ya. Lan neysin lan? Ulan taktik neymişsin be dayı? Aşağıda balık bırakmıyorsun lan. Oğlum benim be. Uhu. İşte bu. Çok şükür be. İşte bu combo çok iyi be. Gerçekten senin aşkın olayım be. Arkadaşlar. İşte bu. Çok şükür be. Aldık. Babayı aldık. Üh. Haydi bakalım ava devam. Bol balıklı bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten muhteşem balıklar izlediniz. Muhteşem bir avdı. İnşallah bu yeni yılda da avlarımız hep böyle bol balıklı, bol aksiyonlu geçer. Hepinizin yeni yılı tekrardan kutlu olsun. Bir dahaki aksiyon dolu videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.